Herkese merhaba. Anahtarlık köşesinde Gökhan Kum'la beraberiz. Bugün konumuz kefalet Gökhan. Kefalet deyince benim aklım çok karışık açıkçası. Birine kefil olmak dediğimiz şey benim için zor. Yani biri bana gel kefil ol dese vallahi hele ki bu zamanda olmam. Çünkü hani bu sanki sınırsız, sonsuz bir konu gibi. Konu mesela kira kontratı olduğunda bu nasıl sınırlandırılıyor, nasıl yapılıyor? Hani burada sınırlandırmaları bize anlatırsan belki kefil olmak isteyen ama benim gibi aklında sorular olan kişilere yardımcı olabiliriz diye düşünüyorum.
Süper, çok güzel bir konu. E, kira kontratlarının ben şu ana kadar yaptığım yüzde doksan dokuzunda kefil şartı kullandık ve kefilsiz kira kontratı kesinlikle yapmıyoruz. Özellikle şöyle bir dönemde. Çünkü kirayı verenlerin de en büyük korkusu kiracılarının yarın kira ödememesi ile alakalı bir e, endişeleri oluyor.
Hı hı.
O yüzden kefil istiyorlar. E, kefil bulmak gerçekten bu konuda çok zor. Senin gibi e, insanlar da kefil olmak istemiyor.
Aynen.
Ama halbuki biz bir e, kişiye kefil olduğumuzda sınırsız her şeyimize kefil olmuyoruz. Hatta biz kefalet şartı olarak el yazısıyla ne kadar süre kefil olduğunu ve ne kadar miktarı kefil olduğunu el yazısıyla yazdırmak zorundayız. Kefilin eşi varsa eşinden de onay alması lazım. E, eşine de imza attırmamız gerekiyor.
Tamam. Tamam.
Yani benim şu meslekte en zorlandığım hikayelerden bir tanesidir. Yani bir kira kontratı yapacağım. Kefil var. Kefilin bu kefaletin geçerli olması için biraz önce saydığım şartları yerine getirmek adına prosedürü uygularken insanlar çok korkuyor. Aslında onu koruyan bir şey yapıyoruz. Ne kadar süre kefil olacağını yazıyoruz. Ne kadar miktarı kefil olacağını yazıyoruz. Eşi var, ona da tebliğ ediyoruz. Aslında onu şu an koruyoruz. Yani kefilin aslında bir tahdit var, bir sınırlama var.
Doğru.
Sınırsız sürede sınırsız miktara kefil olmadığı aslında burada gözüküyor. Ama ben kira kontratında aynı zamanda da kira kontratının dışında ayrı bir evra el yazısıyla bunu yazdırmak istediğimde kefile bir anda böyle o rakamları görünce sanki o kadar rakam birilerine ödeyeceğim veya borçlanacağım gibi algılıyor ve panik yapıyorlar. Ama hiçbir sıkıntı yok, problem yok. Kiracının zaten tanıdığı bir arkadaşı veya bir ne oluyor. Onu da tanıyorsa sadece kira kontratıyla alakalı o süre içerisinde ve o miktara kadar kefil olduğunu bilmesi yeterli.
Tamam, harika. Düşündüğümüz gibi o zaman bu bir şehir efsanesi değilmiş.
Değil, yok.
O zaman şu soruyu sormak istiyorum sana. Bu bir yıllık mıdır? Kefaleti öyle mi düşünmeliyim? Çünkü sözleşmeler biliyorsun ki senden öğrendiğim kadarıyla bir yıl artı on yılı bitiriyoruz gibi, hani söz, kira sözleşmelerimiz bu şekilde ya.
Uzuyor. Evet.
Her yıl tekrar alacak mıyız? Yoksa sen yıllık meblağ mı kefil oluyorsun?
Süper.
Bunu nasıl yapıyoruz?
Okey, iki tane konu zaten. Ne kadar süre olmalı ve ne kadar miktara kefil olmalıyızı konuşalım.
Hı hı hı.
O zaman okey. Şimdi biz bir iki yıllık kira kontratı yaptığımızda on defa uzatma hakkı var.
Tamam.
on birinci yıl, yani toplamda aslında on iki yıllık bir hikaye var bir yıllık kira kontratlarında.
Sürecimiz var. Aynen.
Ben de o yüzden kira kontratlarını böyle on bir yıllık, on iki yıllık alıyorum. Niye? Çünkü her sene tekrardan o kefilin kapısını çalıp bu kefaleti yenile demem gerekiyor.
Tamam.
Bunu yapmamak adına bir kiracının maksimum oturabileceği süre neyse ben kefalet sözleşmesine de kefalet sözleşmesi diyorum çünkü ben kira kontratından bağımsız olarak bir ayrı bir sözleşme hazırlıyorum.
Tamam. Hmm, tamam.
Bunu bu arada böyle yapmak zorunda değilsiniz. Kira kontratının arkasına da el yazısıyla konuları yazdırmak yeterli. Ben o kefalet sözleşmesine yazdığım süre kira süresinin maksimum süresini diyorum ki tekrardan kefil kiracının kiracı olduğu süre içerisinde kefaleti devam etsin.
Hı hı.
Bu önemli bir konu başlığından biriydi.
Doğru, haklısın.
Süre ne kadar olmalı? Umarım açıklayıcı olmuştur.
Gelelim bedeli nasıl hesaplıyoruz?
Şöyle, ben şimdi şunu düşünüyorum. Ya pratikte Allah korusun kiracıyla yola çıktık ve bir problem yaşamaya başladık.
Tamam.
Artık kiracıdan kiraya veren, yani ev sahibi kirasını alamıyor. Dava yolu vesaire her şeyle kiracı artık battı, bitti.
Hı hı hı.
Ne yapacak? Kefiline dönecek. Kefilinden alması lazım. Oraya yazdığımız miktar borcu karşılamıyorsa bu sefer bir mağduriyet oluşacak.
Tamam.
O yüzden biz oraya yüksek bir miktar yazmamız lazım ama ne kadar yüksek olacak? Ben onu normalde bir yıllık kira olarak yazıyordum ama enflasyondan dolayı para sürekli değer kaybettiği için ben pratikte kolaylık olsun diye söylüyorum.
Hı hı.
iki yıllık kira bedelini oraya yazıyorum. Yani on bin liralık bir kira için iki yüz kırk bin liralık bir kefalet sözleşmesi hazırlıyorum. Yani on bir yıl süreyle ya da on iki yıl süreyle iki yüz kırk bin T L'ye kadar ben Ece'ye karşı kefilim diye oraya el yazısıyla yazıyorum.
Hani orada bir tefe tüfe artma durumu.
Yok, öyle rakamı net yazmamız lazım. Yani ne kadar süre, ne kadar miktara kefilim, bunu net bir şekilde yazmamız lazım.
Hı, tamam. Tamam, tamam.
Yani şuna göre bir oran, şuna göre bir artış falan demiyoruz.
Öyle bir şey değil.
Rakamı net bir şekilde yazmamız lazım.
Tamam.
Evliysek de eşimize de bu kefaletten haberdar olduğuna dair bir yazılı onay almamız gerekiyor.
Onun da onayını almamız lazım. Tamam, anlaştık. Peki Gökhan, bir de müteselsil kefil konusu var. Bu nedir? Bir de bize bunu açar mısın?
Şöyle, şimdi biz normalde bir yere kefil olduğumuz veya bir kefil aldığımızda bir problem yaşandığında önce alacaklı kiracıya, asıl borç sahibine gidip talep etmesi lazım.
Hı hı. Tamam.
Ondan bir alacağını karşılayamadığını gördükten sonra kefile dönüp bu alacaklıyı kefil olduğu için ondan talep edebilir.
Alamadı.
Ama müteselsil kefil durumu varsa, yani bu eş zamanlı kefil gibi düşünmek lazım.
Tamam. Hı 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 hı.
O zaman hiç kiracıya gitmeden ya da aynı anda her ikisine de e, sorum, evet, yani sorumluluklar aslında ikisinde de eşit ama zaman olarak, yani e, müteselsillik yoksa önce e, asıl borç sahibi kiracıya talepte bulunuyorsunuz, alacağınızı istiyorsunuz.
Sorumluluklar eşit. Tamam.
Orada alam- alamadığınızı gördükten sonra e, kefile gidiyorsunuz. Ama müteselsil olursa aynı anda her ikisinden de alacağınızı isteyebiliyorsunuz.
Peki o zaman müteselsil kefil almak aslında daha uygun, daha iyi diye anlıyorum.
Evet, evet, evet. Aynen. Biz de müteselsil kefil olarak tüm kira kontratımızı öyle yapıyoruz.
Yani o zaman kefil olurken aslında bu kadar korkmaya gerek yokmuş. Ne şartlarda, ne kadar süreyle, ne kadar bir meblağa kefil olduğumuzu bildiğimiz sürece kefil olabiliriz aslında. Tabii burada karşındaki insana da güvenmek ve bilmek aslında bu da önemli bence.
Evet. Kesinlikle, yani ben zaten hani birine kefil bulmamız gerekiyor dediğimde hani o tanımadığı bir insanı bulmuyor. Eşi, dostu, akrabasıyla geliyor karşımıza.
Hı hı.
Ama ona rağmen o kefilin kefalet şartında işte şu kadar paraya kadar kefilim diye yazdığında e, sanki o parayı böyle cebinden çıkartıyor ve masaya koyuyor, böyle borçlanıyormuş gibi hissediyor.
Evet. Evet.
Orada bir farklı bir algılama var. Aslında o onu koruyan bir şey. Kefil olduğumuz kişiyi tanıyorsak çok da korkmaya gerek yok. Ne kadar süre, ne kadar miktarı kefil olduğumuz da yazıyor. Eğer o şartlar sizin için bir problem yaratmıyorsa kefil olabilirsiniz. Yoksa kiracılarımız <laughs> ev kiralayamayacak hale geldi. Çünkü kefil bulmak kolay değil.
Doğru. Doğru değil işte. Bu devirde kimsenin kimseye kefil olmadığı bir dönem ama işte bir takımda konuştuğumuz gibi aslında benim de kafamda olan soru işaretleri muhtemelen birçok insanın kafasında, yani hani kendime zor yetiyorum, hani çıkarıp bütün parayı verecek miyim gibi bir hissiyat olabilir.
Bir dönem aynen. Evet. Evet. Yani bütün mal varlığımı ortaya koyuyorum değil.
Aynen, aynen öyle.
Sadece onun ne kadar işte kefil talebi varsa o miktara kefalet ettiğimizi bilmemiz yeterli.
E tamam, aydınlandık o zaman.
Peki.
Teşekkür ederiz Gökhan Bey.
Teşekkür ederiz. O zaman kapatalım.
Kapatalım, buyurun.
Haftaya salı günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.